Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde gerçekten süper bir bölümü geride bıraktık. Bu bölümü nefessiz izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim öncelikle. Bu bölümde gördük ki arkadaşlar Görkem'in gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ev hallerini gördük ve çalışanlarına nasıl davrandığını gördük. Tabii ki de arkadaşlar Pembe ile iyi konuşuyor ama dediğim gibi evlendikten sonra büyük bir ihtimalle de büyük bir değişim yaşayacak ve adeta şu anki evdekinden de daha sert bir karakter bizleri bekliyor olacak. Özellikle arkadaşlar Pembe'ye ve Fatih'e karşı ve evdeki çalışanlara karşı da aynı sertlikle arkadaşlar davranacak. Önümüzdeki bölümlerde Görkem ve Fatih evliliği anladığımız kadarıyla gerçekleşecek arkadaşlar. Öte yandan bir diğer detay ise Ömer ve Görkem ilişkisi de ortaya çıkacak. Biliyorsunuz yemekte Görkem ve Ömer hakkında konuşmalar yaşandı. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu ilişkinin detaylarını girilmedi. Fatih'in hiçbir şeyden haberi yok daha ve öğrendiği an adeta şok geçirecek. Tabii ki de bunları öğrendiği anda evlenmiş olacaklar. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.